Hadi bakalım. Yaylar ve yükselen yaylar.
Yaylar da son iki yıldır nereden etki aldılar? Hazal'cığım, çalışma hayatları, günlük rutinleri, ondan sonra sağlıkları, bunlarla ilgili zorlandılar ama bunlar artık bitiyor. Bunlarla ilgili tamamlanma yaşayacak. Emek harcadıkları her alan, bu saydığım her alanda emek harcadıkları her yer iyileşecek, şifalanacak. Sağlıklarını mutlaka kontrol ettirsinler. Ee, varsa zaten şifalanacak. Uzun zamandır belki e, bir tedavi, herhangi bir şeyleri vardı. İlaç kullanıyorlardı. Hayat rutinleri haline gelmişti. Belki bunlar son bulacak yaylar için. Gerçekten şifalanacakları bir dönem. Çalışma alanlarından memnun değillerdi ama çok emek vermişlerdi. Artık çalışma alanları belki kendi istedikleri hale dönecek. Ya da çalışma alanını değiştirecekler. Çalıştıkları insanlar değişecek. Çalıştıkları konular değişecek diyebiliriz. Yaylar artık emeklerinin karşılığını alacaklar. Ee, onun dışında bedenlerine demiştim ya, daha belki özen gösterecekler. Sağlığınıza bakın. Belki işte yeni bir görünüm isterler. Yeni bir işte biraz daha kaslanayım diye spora başlayabilirler. Daha sağlıklı bir hayat yapabilirler.
Detokslar.
Aynen olasıdır. Ee, onlara göre böyle dışarıda güzel, keyifli vakit geçirebilirler. Yani varsa hay- evcil hayvanları, evcil hayvanlar için de aynı şey söz konusu mesela. Ya da evcil hayvan edinebilir yay burçları gibi bu alanlarla ilgili e, güzel çözümlenmeler yaşayacak yay burçları.